Yeni Taş Çağı, insanlık tarihinin en büyük dönüşümlerin birinin yaşandığı dönem. Bu çağ yaklaşık on bininci yıllarında başladı ve insan hayatını kökten değiştirdi. Bu dönemde insanlar artık sadece avcılık ve toplayıcılıkla yaşamıyordu. İlk kez toprağı işlemeyi, bitki yetiştirmeyi ve hayvanları evcilleştirmeyi öğrendiler. Tarımın keşfi, insanların bir yerde uzun süre kalmasını sağladı. Böylece ilk köyler ortaya çıktı. Çatalhöyük gibi yerleşimler bu çağın en dikkat çeken örneklerindendir. İnsanlar kerpiç evler yapıyor, ateşi daha kontrollü kullanıyor ve günlük yaşamlarını düzenli hale getiriyordu. Ayrıca yeni taş çağında taş aletler daha gelişmiş hale geldi. Cilalı taş baltalar, oraklar ve çömlekler insanlara büyük kolaylık sağladı. Çanak çömlek yapımı sayesinde yiyecekler saklanabiliyor, yemekler daha rahat pişirilebiliyordu. Kısacası yeni taş çağı insanlığı göçebe hayattan yerleşik hayata taşıdı. Tarım, evcil hayvanlar, köyler ve üretim hepsi bu çağda başladı. Bugünkü medeniyetin temeli işte bu dönemde atıldı.